Merhaba arkadaşlar, Elektrik Dersleri kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle endüstriyel kontrol ve arıza analizi dersinin uygulamalarından birisi olan tristörü seri anahtarla durdurma deneyini yapacağız. Dilerseniz hemen deneyimize başlayalım. Tristörü seri anahtarla durdurma deneyinde arkadaşlar kullanılan malzemelerimiz bir adet D C kaynak devre üzerinde, anahtar, L E D, bir kilo ohmluk bir direnç, buton ve B T yüz elli bir tristör kullanacağız biz burada. Devremizi kurarken breadboard üzerine şöyle bir yolu izleyeceğiz. Daha önceki uygulama videolarımda da söylediğim gibi artıdan eksiye doğru gideceğiz biz bunu kurarken. Artıdan çıktım. Bakın artıdan anahtar bağlayacağım. Hemen ben geldim. Artıdan bir tane kablo atıyorum. Artıdan. Artık benim buradaki hattım artı. Ve bu artının arkasına hemen bir tane anahtar bağlıyorum. Anahtarımı bağladım şöyle. Bakın şöyle bir anahtar bağladım. S anahtarı. Anahtarımı bağladıktan sonra devre takibime devam ediyorum. S anahtarından çıktım. L E D bağlanacak, L E D. L E D'in anot ucu bakın. Anot ucu ve bu katot ucudur. Anot ucu anahtarın çıkışına bağlanacak. Hemen bağlıyorum. Anahtarın çıkışını ben nereye getirdim? Şuraya getirdim diyelim. Anahtarımın çıkışını. bir, iki, üç, dört tane boşluğum var. L E D'in anotunu bağlayacağım. Getirdim ben L E D'imi şuraya bağladım mesela. Hemen. L E D'imin anot ucu, katot ucu. Devam ediyorum devreme takip etmeye. Katottan çıktım. Artık ben buradaki düğüm noktasındayım. Bakın şu düğüm noktasındayım burada. bir, iki, üç, dört tane boşluğum var. Bu düğüm noktası ikiye ayrılıyor. bir, iki. Ben daha önceki uygulamalarda yine bahsetmiştim. üç ayaklı, dört ayaklı, altı ayaklı mesela optokuplör gibi paket halinde bulunan elemanlar varsa eğer önce onları bağlarız. Çünkü onları uzatmak, kısaltmak zor olur. Önce onları bağlarız. O zaman ben buradaki yolumu tristörden yana koyacağım ve tristörün anotunu bağlayacağım. Tristör dediğimiz şu elemanın, şöyle çizmem gerekirse üç tane ayağı vardır ve üzerinde yazı yazar. Mesela B T yüz elli bir yazıyor bunda. Bu yazıyı gördüğümüzde birinci ayağımız katot, ikinci ayağımız anot, üçüncü ayağımız gate'tir. O zaman ben anot ucunu düğüm noktasına bağlayacaksam şu şekilde bir bağlantı yapmam gerekecek otomatik olarak. Bunun ayaklarını yer değiştiremeyeceğimiz için anot ucunu buraya bağlarsam otomatik olarak katot yukarı bağlanacak, gate de aşağı bağlanacaktır. Şu şekilde bir tristör bağlantısı yapılacaktır.
Tristörüm de bağlandı. Devre takibime devam ediyorum. Katottan çıktım. Bakın şöyle. Eksiye gidiyorum. Katottan eksiye bir bağlantı yapacağım. Katot burasıydı. bir, iki, üç, dört tane boşluğum var. Ben geldim mesela hemen şu köşeden eksiye. Eksiye bir bağlantı yaptım. Eksiye. Eksi ucum da tamam. Sadece ara bağlantım kaldı. Ara bağlantım. Ara bağlantımda ne var? Düğüm noktasında R bir, yani R direnci var. bir kilo ohmluk. Nereye bağlanacak bu R direnci? Anot ile L E D'in katotunun arasına. Hemen bağlıyorum. Bakın bunu farklı renkle bağlıyorum. L E D'in katotu ile tristörün anodu arasında bir, iki, üç tane boşluk var. Ben geldim direncimi nereye bağladım? Mesela şuraya bağladım. R direnci. Direncim de bağlanmış oldu. Direnç de bağlandıktan sonra artık butonumu bağlayabilirim direncimin çıkışına. Direncimin çıkışına buton bağlıyorum. Butonu bir, iki, üç, dört tane yerim var bağlayacak. Geldim ben butonumu şuraya bağlamayı tercih ediyorum. Basması kolay olması için. Şöyle. B butonu. Ve butondan çıktım. Nereye gideceğim? Tristörümün gate ucuna. Tristörümün gate ucuna. Hemen geldim. Kabloyla yine bunu farklı renkli kalemle çizeceğim. Butonumdan çıktım. Bakın buton çıkışımda dört tane boşluk var. Ve ben butonumdan çıktım. Tristörümün gate ucuna. Şuraya bağladım. Bir kabloyla. Artık devrem çalışmaya hazır bir şekilde. Dilerseniz hemen breadboard üzerine kurarak çalışmasını gösterelim. Şöyle yaptığımız zaman ilk önce artıya bir tane hat çekmiştim. Aynen oradaki adımları uygulayalım. Artıdan iç kısma bir tane hat çekiyorum. Bakın hattımı çektim. Yani şurası yapılmış oldu. Şimdi anahtarımı bağlayacağım. Benim anahtarım yana doğru yüz seksen derece kaydırmalı. yüz seksen derece kaydırmalı switchlerden ve üç tane bacağı var. Orta bacağı bunun e, ana bacağıdır, ayar bacağıdır. Diğer iki tarafında herhangi bir tanesini kullanarak iki yollu anahtar yapacağım ben bunu. Şöyle orta bacağını buraya takarak, sizin kullanacağınız anahtar iki ayaklı olabilir. Bu sizin için daha kolay olur. Anahtarımı bağladım. Anahtarımın çıkışı şurası hemen. Anahtarımın çıkışına L E D bağlıyorum. L E D'imin anot ucunu daha önce uygulamalarda göstermiştim. İlk defa bugün uygulama yapan için tekrar çizeyim L E D'imi. L E D dediğimiz diyodumuzun içi şu şekildedir.
Ve şöyle gösterir. Normalde derler ki L E D'in uçlarını bulmak için kısa, e, uzun ayak anot, kısa ayak katot. Evet, doğrudur. Ama ya birisi gelir de bunları eşit uzunlukta keserse ne yapacağız? O zaman hafif ışığa kaldıracağız. İç kısmına bakacağız. İçinde bir tane küçük, bir tane de böyle büyük bir, e, büyük bir, e, ne derler buna? Işık yayıcı bölme var. Küçük olan anot diyeceğiz. Büyük olan ise katot diyeceğiz. Bu kadar basittir bunu anlaması. Ben de hemen baktım L E D'imin içine. Küçük olan burada ve anotumu anahtarımın çıkışına bağladım. Şu şekilde bağlantımı yaptım. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra şöyle biraz daha açayım hatta ayağımı. Bağlantı daha güzel gözüksün. Bu bağlantıyı yaptıktan sonra katota artık tristörümü bağlayabilirim ve tristörümün orta ucu denk gelecek şekilde. Tristörüm üç ayaklı, orta ucunu anota denk getirecek şekilde bağlantımı yaptım. Ondan sonra katotu eksiye bağladım. Hemen geldim buradan eksiye, katottan eksiye çıkışımı yaptım. Anottan, bakın anotla L E D'in katotu arasından R direncimi çıkacağım. R direncim bir kilo ohmluk direnç. bir kilo ohmluk direncin renk kodlarını söyleyeyim size. Kahverengi, siyah ve kırmızıdır. Direncimi de şuradan çıkış yapıyorum. Şuradan çıkışını yaptım direncimin. Herhangi bir yere bağladım. Herhangi bir yere, hiç fark etmez neresi olduğu. Direncimin çıkışına bir tane buton bağlıyorum. Hemen butonumu bağladım. Şöyle. Direncimin tam çıkışına butonumu bağladım. Butondan da gate'e bir tane bağlantı için kablo atıyorum. Gate ucu tristörün üçüncü ucuydu, en sondaki. Hemen oraya bir tane bağlantı için kablo atıyorum. Bir ucunda butonun çıkışına veriyorum. Aynı devrede çizdiğim gibi. İşte gördüğünüz gibi butonun çıkışından gate'e bağlantımı yaptım. Artık artı ve eksiği bağlayabilirim pilimle. D C kaynak olarak kullandığım pille. Artı kırmızı ucum artıya bağladım. Eksi siyah ucum eksiye bağladım. Şu an devrem çalışmaya hazır.
Bu durumda çalışma nasıl olacak? İlk önce onu anlatayım sizlere. Tristörü doğru akımda çalıştırırken bir kez tetiklememiz yeterliydi. Biz tetiklememizi yaptıktan sonra elimiz, elimizi gate tetiklemesinden çeksek bile devre çalışmaya devam ediyor. Tabi S anahtarımız da burada açık olduğu için B butonuna bassam bile devrem şu an çalışmıyordur. Evet, basıyorum ve çalışmıyor. S anahtarını kapattım ve devreyi çalışmaya hazır hale getirdim. Ben burada B butonuna basarsam ledim çalışacaktır. Gördüğünüz gibi çalıştı. Eğer elim B butonundan çekersem led çalışmaya devam edecektir. Çalışmaya devam etti çünkü tristörler çalışma karakteri gereği doğru akımda bir kez gate tetiklemesi alırsa sürekli olarak iletimde kalır. Gate tetiklemesini kessek bile. Peki biz bunu nasıl durduracağız? Yöntemlerden bir tanesi seri anahtarla durdurma. Biz tristörümüzün anot ucuna seri bir şekilde bağladığımız anahtarı açarak anota gelen, anota uygulanan gerilimi keseriz ve devrenin durmasını sağlarız. Bakın şu an anahtarı açtım ve ledimi söndürdüm. Tekrar anahtarı kapatıyorum. Ledim hala sönük çünkü devre şu an tekrardan kuruldu. Butona bastım. Ledim yandı. Durdurmak için ne yapacağım? Anahtarımı açacağım. Seri anahtarla durdurdum. Devremizin de isim buydu zaten. Çalışan bir tristörü seri anahtarla durdurmaydı. Devremizin ismi. Uygulaması da bu şekilde sevgili arkadaşlar. Sizlere dilim döndüğünce tristörün seri anahtarla nasıl durdurulduğunu anlatmaya çalıştım. Uygulamasını yaptım. Amacımız burada breadboard'un nasıl kullanıldığını öğrenmek, elemanları tanımak, elemanların uçlarını öğrenmek, direncin renk kodlarını öğrenmek, aynı zamanda tristörün çeşitli uygulamalardaki hallerini öğrenmekti. Dilim döndüğünce bunları anlatmaya çalıştım. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, arkadaşlarınıza tavsiye etmeyi unutmayın ki videoların devamı gelsin. Beni dinlediğiniz, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim arkadaşlar.